Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Şubat iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili akrep burçları, öncelikle bu videoları yükselen burçlara göre hazırladığımı, dolayısıyla eğer yükselen akrep burcuysanız dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki yükselen burcunu bilmeyenler, doğum saatini bilmeyenler yine güneş burçlarını dinleyebilirler ama yükselen burcunuzu dinlediğiniz zaman çok daha sağlam bir rehberlik alabileceksiniz. Aynı zamanda eğer yükselen akrep burcunun yirmi derece ve üstündeyseniz şayet bir sonraki burç olan yayı da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazen yeni aylar, dolunaylar veya bahsetmiş olduğum gökyüzü etkileşimleri bir diğer evinizde de meydana geliyor olabilir. Şimdi Şubat ayına geçmeden önce aslında şöyle Ocak ayını bir değerlendirmek gerekiyor. Ocak ayında özellikle Ocak ortasından itibaren Kova burcunda gezegenlerin hizalanmasıyla beraber ciddi bir süreç deneyimlemeye başladık. Burada tabii ki siz de sabit bir burç olduğunuz için dördüncü evinizde bu kadar gezegenin hizalanması, özellikle hayatınıza dair kökten bir değişimin, sıfırdan bir başlangıcın arefesinde olduğunuzu göstermekte. Ebeveynlerle olan ilişkiler, e, temelde nelere değer verdiğiniz, e, nelerden beslendiğiniz, hangi alanda güvende hissettiğiniz, e, konfor alanınız, aileniz, yuvanız, yaşadığınız yer, eviniz, yeriniz, yurdunuzla alakalı e, bir takım gündemler açığa çıkmaya başladı. Burada belki sorguluyorsunuz, konfor alanınızı sorguluyorsunuz, ailenizi sorguluyorsunuz, getirdiğiniz aktarımları, genetik aktarımları, aileden, köklerden, atalardan gelen aktarımları belki sorguluyorsunuz. Neye inandırıldınız, neyi yaşadınız? Bunlarla alakalı farkındalıklar da söz konusu olabilir. Aynı zamanda evli akrep burçları belki evlilikle alakalı bazı problemler yaşıyor veya sorumluluk almaları gereken bir dönemden geçiyor olabilirler. Yer değişiklikleri, taşınmayla alakalı, ev almak, ev satmak, evle alakalı sorumlulukları yerine getirmek noktasında da gündemler söz konusu olabilir. Tabii bu gündemlerle beraber aynı zamanda Boğa burcunda bulunan Mars ve Uranüs de ciddi anlamda zorluyor bu alanı. yedinci evde meydana geliyor Mars-Uranüs kavuşumu. Bilhassa evli olan akrep burçları için eşten yana gelebilecek ani beklenmedik tepkiler, eşin ani özgürleşme ihtiyacı belki. Bunun yanı sıra ortaklıklarla alakalı artık belki de o ortaklığın devam edip etmeyeceği, o evliliğin devam edip etmeyeceği, hangisinin daha hayırlı, hangisinin daha hayırsız olacağı noktasında bazı farkındalıklar da yaşıyor olabilirsiniz. Bilhassa evli akrep burçlarının bu sene itibariyle evliliklerini gözden geçirecekleri, sorunlu ve problemli, artık yürümeyecek ilişkilerin sonlanacağı veya e, ilişkilerin boyut atlayacağı, belki güncelleneceği, yenileneceği bir dönemden e, geçeceğinizi söyleyebilirim.
Birçok bekar, bekar akrep burcu için de bu bir evlilik olarak yorumlanabilir. Evliliğin sorumluluğunu almak, ilişkiyi ciddi bir aşamaya taşımak veya aile büyükleriyle alakalı gündemler. Belki aile büyüklerinin sağlık sorunları, aile büyüklerinin gündemleriyle alakalı daha fazla haşır neşir olmak, onlarla daha e, dirsek temasında bulunmak zorunda kalmak gibi gündemler de açığa çıkacak. Her ne olursa olsun e, aslında kökten bir yenilenme, bir inşa sürecindesiniz. Ve Ocak ve Şubat ayları da bu anlamda sizi biraz sıkıştıracak. Karar almak için doğru bir zaman değil. E, bu konularla alakalı bazı farkındalıklar yaşıyor olsanız da adımları atmak açısından Mart ayını beklemek daha doğru. Çünkü otuz Ocak tarihinde bir Merkür Retrosu başladı. Bu retroda yine sizin haritanızın dördüncü evinde, yani evlilik kararı almak, boşanma kararı almak, ev değiştirmek, ev almak, ev satmak, yer değiştirmekle alakalı gündemler için çok uygun bir süreçte olmayacaksınız. Sonradan pişman olabilir, geri dönüp tekrar kontrol etmek zorunda hissedebilirsiniz kendinizi. Bilhassa ev almak, ev satmak, ev kiralamak, anlaşma, sözleşme, imza gibi, kontrat gibi gündemler açısından çok uygun bir süreç değil. Ama bu dönemde değerlendirme yapmak, bazı şeyleri fark etmek, bazı şeylerin üzerine kafa yormak, düşünmek açısından da doğru bir süreç olacak yani diyebiliriz. Uzun zamandır beklediğiniz bir ev vardır. Belki bu fırsat tekrar karşınıza çıkabilir. Uzun zamandır kaçırdığınız gündemleri yeniden yakalamak adına Merkür Retrosu aslında bir takım imkan ve olanaklar sunacak. Ama yine de mümkünse yirmi bir Şubat sonrası veya daha da mümkünse Mart ayına e, ötelemeniz daha doğru olacak bu kararları. Ama bu süreçte çok sıkışmış hissedeceğiz ve e, bir takım şeyleri artık değiştirmenin, güncellemenin, bitirmenin veya başlatmanın mecburi olduğunun farkına varacağız. Bu, bu hemen yapacağımız anlamına gelmiyor ama e, bunun farkındalığına varmak da büyük bir aşama olacaktır bizim için. Çünkü artık bazı şeyler ilerlemiyor. Bu şekliyle e, alışılagelmiş düzende ilerlemiyor. Bunu fark ediyor olacağız. Dolayısıyla inisiyatif almamız gerekecek gibi gözükmekte. Şimdi Şubat ayına geldiğimizde Şubat ayı boyunca etkili olacak, genel olarak Şubat ayının havasını etkileyecek görünümler söz konusu. Zaten Ocak ortasında Jüpiter-Uranüs karesini deneyimlemiştik. Yine dördüncü ev ve yedinci ev aksında. Yani çok sağlam köşe evlerden sıkıştırılıyorsunuz sevgili akrep burçları. Ve bu ayda on yedi Şubat tarihinde Satürn-Uranüs karesini deneyimleyeceğiz ki zaten iki bin yirmi birin genel temasıdır bu Satürn-Uranüs karesi. Bunları defaten anlatmış ve aktarmıştım sizlere. Şimdi Satürn nedir? Eski olan, geleneksel olan, toplumun daha hoş gördüğü ve bir şekilde üzerine çalışılması, üzerine emek verilmesi gereken konulardır. Uranüs nedir? Daha yeni, daha özgün, daha farklı, daha devrimci, gelenekleri aşan, dünyayı aşan, <laughs> yani daha ileriye dönük planlardır.
Bu bağlamda yedinci evinizde Uranüs, dördüncü evinizde Satürn. Demek ki bir taraftan aile yapınız, kökleriniz, kendi yetiştirilme tarzınız sizi bir taraftan tutarken bir taraftan da mevcut ikili ilişkilerde, evlilik olsun, ortaklık olsun, her türlü yakın ilişkilerde e, beklenmeyen durumlar söz konusu. Bu birkaç ihtimal şeklinde kendisini gösterebilir. Tabii ki çok detaylı anlatamayacağım ama birkaç ihtimali sıralayacak olursak, örnek veriyorum, birisiyle evlenmeye karar verirsiniz. Ancak aile yapınıza uygun değildir. İhtimallerden birisidir. Bunun yanı sıra e, belki siz kendi evlilik e, durumunuzu muhafaza etmeye çalışıyorsunuzdur. Ancak partneriniz artık uzaklaşmak ve özgürleşmek istiyordur. Veyahut e, ortaklı bir girişimde bulunmuşsunuzdur, beraber yatırımlar yapmışsınızdır. Artık bunlarla alakalı belki de karşı tarafın e, farklı yaklaşımları söz konusu olabilir. İkili ilişkilere belki de şu güne kadar alışa geldiğiniz şekilde tutum göstermek artık fayda sağlamayacak olabilir ve sizin ikili ilişkilerdeki tutumunuzu, tavrınızı, üslubunuzu ve kimliğinizi güncellemeniz, yeni koşullara uyarlamanız gerekiyordur ki mevcut ilişkiyi elinizde tutabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi ilişkiler sınavdan geçiyor. Ya siz e, ilişkilere olan bakışınızı değiştireceksiniz ya da e, sürmeyen ilişkileri sonlandıracaksınız. Ama bir taraftan da e, mevcut düzeni koruma isteği de had safhada. Demek ki bu çelişkiler arasında geçen bir Şubat ayı olacak aslında. E, tabii ki hemen Şubat ayında dediğim gibi karar vermenizi tavsiye etmiyorum. Bunun yanı sıra Satürn ve Kiron arasında güzel ve destekleyici bir görünüm var. Satürn yine Kova burcunda dördüncü evinizde. Kiron Koç burcunda altıncı evinizde. Demek ki özellikle sağlıkla alakalı problemler yaşayan, e, bu konularla alakalı gündemleri olan bir akrep burcuysanız şifa bulabileceğinizi göstermekte. İş hayatınız, günlük rutinleriniz, özellikle dördüncü ev vurgusu olduğu için belki evden çalışıyorsanız ve bununla alakalı sıkıntılar varsa bunları çözümleyebilirsiniz. Daha çok günlük hayatınızı, temponuzu oturtmak noktasında, planlamak ve zamanlama noktasında sorunlar yaşıyorsanız şayet bu konuda belki aile fertlerinden destekler de görebilirsiniz. Güzel ve şifa etkili bir görünüm aslında. Bu da Şubat ayı boyunca etkili olacaktır. Bunun yanı sıra Jüpiter ve ay düğümleri arasında da çok güzel bir görünüm var. Jüpiter yine nerede? Dördüncü evinizde. Evet, bir taraftan aile konularında sıkıştırılıyorsunuz ancak fırsatlar da sizinle beraber. Bir takım gayrimenkul, aileden gelen destekler, ev yuva alanında şanslar, kısmetler de mevcut aslında bu süreç itibariyle. Ay düğümleri hangi alanda yerleşmiş buna baktığımız zaman? İkinci ve sekizinci evinizde yerleşmiş konumda. Demek ki aileden kalan bir miras, uzun zamandır beklediğiniz bir tazminat, hak ediş, alacak, maddi anlamda bir destek. Belki ev almayı planlıyorsunuzdur ancak paranız çıkışmamıştır. Belki ailenizin bir desteği, ebeveynlerinizin bir desteği, belki eşin maddi durumu, ortağın maddi durumuyla alakalı iyicil gelişmeler sizi de dolaylı olarak pozitif yönde etkileyecektir.
E, yani parasal anlamda başkalarından gelen destekler, başkalarının sizin e, hayatınıza kattığı anlam noktasında, maddi manevi anlam noktasında da güzel fırsatlar var. Özellikle bu içsel huzurunuzu sağlayabileceğiniz, kendinizi daha çok güvende hissedebileceğiniz, bunun yanı sıra dediğim gibi yatırımlar anlamında da sizi destekleyen insanların olduğu anlamına gelmekte. Kendi kaynaklarınız açısından e, problemler yaşıyor olsanız da aslında e, bu döngüyü başkalarından gelen desteklerle toparlıyorsunuz sevgili akrep burçları. Evet, e, on bir Şubat tarihinde Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay dördüncü evinizde. Yine ev, aile, yuva, kökler, anne, baba, ebeveynler, e, özellikle anneyle alakalı gündemler söz konusu olabilir. Taşınma gündemleri, yer değiştirme gündemleri, evlilikle alakalı karar, evlilik kararı almak, e, ailenizle alakalı, evinizle alakalı yapılması gerekenleri değerlendirmek adına yeni bir takım girişimler söz konusu olacaktır. yirmi bir Şubat tarihine geldiğimizde ise Merkür Retrosu bitiyor. Artık bu alanda biraz daha rahatlıyoruz. Yani taşınma gündemi varsa, ev almak, ev satmak, kontrat yapmak gibi gündemler varsa evet artık daha uygun bir süreçte olacağız. E, yine tabii ki gölgeli günler devam edeceği için e, Mart ayına kadar beklemek daha yerinde olacaktır. Ama yine de yirmi bir Şubat sonrası enerjiler rahatlıyor. Bunu çok açıkça söyleyebilirim. E, yedinci evinizdeki Mars'ın da özellikle etkileşimleri daha destekleyici olmaya başlayacak. Son olarak ayı kapatırken yirmi yedi Şubat tarihinde Başak Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay da haritanızın on birinci evinde. Bu dolunayla beraber dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal çevreler gündeme gelebilir. Belki sosyal çevrenizi değiştirebilirsiniz. Yeni sosyal çevrelere girmek isteyebilirsiniz. Bazı arkadaşlıklarla alakalı sorgulamalar, farkındalıklar yaşanabilir. Bununla beraber on birinci ev bizim aynı zamanda büyük hayallerimiz, büyük hedeflerimiz ve kariyer gelirlerimizi de sembolize eder. Belki kariyer gelirleriyle alakalı bir tamamlanma, bir meslek değişikliği, bir ünvan değişikliği, bir hayalin sonuna gelinmesi veya bir hayalden vazgeçmek veya bir hayali tamamlamak şeklinde de kendisini gösterebilir sevgili akrep burçları. Umarım güzel, keyifli, sağlıklı, güzel bir ay olur. <laughs> Tekrar güzel dedim iki defa sizlere. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenir ve yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Bunun yanı sıra bildirimleri açarak yeni gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.